Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni bir video serisine başlıyoruz. Ee, kanalımızda Rapid video serimiz var bildiğiniz gibi. yedi yüz puandan iki bin beş yüz puana kadar anlatarak oynamıştık. Rapid maçlar yapmıştık. Şimdi aynısının Blitz versiyonu yapacağız. yedi yüz puandan iki bin beş yüz puana çıkmaya çalışacağız. Ara tatili fırsat bildim ve ben de e, bu şekilde size videolar hazırlayacağım. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde e, kanala videoları yükleyeceğim. Bu yüzden hemen başlayalım bence. üç dakikalık oynayacağız. Blitz oynayacağız ve ben yine de anlatarak oynamaya çalışacağım. Tabii ki Rapid video serisi kadar çok konuşamayacağım belki ama elimden geldiği kadar anlatarak oynamaya çalışacağım. Haydi başlayalım. Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. yedi yüz puandan başlıyoruz. Ara tatili fırsat bildik ve maçlarımızı yapıyoruz. E dört ile başladık. E beş ön rakip merkeze karşı merkez. Atla piyonu istedik. Bakalım rakip bu piyonu koruyacak mı? At C atla korumayı tercih etti. At C üç oynayalım. Taşlarımızı bakın gelişmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Merkeze geldik piyonlarımızı, artık taşların gelişimindeyiz. Filimizle C dört'e oynayalım. D üçte oynayalım filimizin gelişimi için. Açılışta yapacağım şey merkeze e, piyonlarımı oynamak, oynamaya çalışmak. Devamında atların fillerimi aktif hale getirmek. Sonrasında rok atacağım. Şimdi fil file bakıyor. Eğer beni yerse ben de piyonla yiyeceğim ama bu böyle yemek istemiyorum. O yüzden buraya çektim. Yerse A piyonla yiyeceğim. E, kalemin hattını açacağım. E, rakip vezir D yedi önde. File üç oynayalım. Yerse piyonla yeriz. Peki vezir D iki yapalım. Kısa rok veya uzun rok atacağız arkadaşlar. Bakalım hangisi tercih edeceğiz maçta. E, rakibin rok kararına göre tercihimizi değiştirebiliriz. Rakip uzun rok attı. Şimdi kısa rok atarsak ters tarafı rok pozisyonu olacak. Klasik e, siyahların saldırdığı, bizim de buradan saldıracağımız pozisyon olacak ama ben o pozisyona girmek istemiyorum. Ben de uzun rok attım. Aynı kanada roklar yapıldı. Rakip kalesinde geldi. Çok güzel gelişim hamleleri yapıyor. Şimdi pozisyon D dört var mı acaba? Erken merkez açabiliyor muyum diye düşünüyorum bir yandan. Fil A dört güzel bir hamleye benziyor. Fil A dört ile başlayalım. Buradaki atı açmazı alalım arkadaşlar. Baskı yapalım. B beşi rakibi zorluyoruz şu anda. Peki D dört sürsek acaba alsa alsak o pozisyonda zaten B beş oynamak zorunda kalacak. Evet, D dört güzel bir hamle. Hem bir merkez açma hamlesi bakın, hem de açmazdaki ata da baskıya devam edebiliriz. Belki de alınca e, atla alıp biraz baskıyı arttırabiliriz belki de. E, evet atla yiyelim. Fil yerse de fil yeriz zaten. Filimiz tahtta kalmış olur. Fil çiftini kullanmaya çalışırız. Bakın şu an iki file karşı fil at oldu derken bakın rakip bu açmazı unuttu bir an, atla filimizi aldı fakat burada atını da alıyoruz ve vezir öndeyiz şu anda. E, D beş önde rakip. Vezir A yedi içeri ısıtıp buradan mat isteyebiliriz belki de. Bir böyle plan yapalım. Hem de kalenin hattından kaçmış olalım arkadaşlar.
Rakibimiz şah D sekiz oynadı. Bir tane E D beş aldım. E, taş değişmek için gayet ideal bir hamle. Taş değişmeye devam ediyorum. Bakın çünkü çok öndeyiz. Öndeyken taş değişmeyiz derken rakip bizi almadı. Bir de böyle şah çekelim rakibimize. E, şah F sekiz kaçacaktır. Yine taş değişiyorum. Bakın öndeyken taş değişiyorum arkadaşlar. Piyon toplayalım birazcık. Ve birazdan maçı kazanacağız gibi. Bakın alıyorum. Alınca buradan mat ediyorum. O yüzden bunu bilerek verdim ve buradan matımı yaptım. İlk maçımızı kazandık. yedi yüz puandan sekiz yüz puan çıkmaya çalışıyor. Rakibimiz bu arada gayet iyi oynadı. <laughs> Yani hiç bu puan diliminde oynuyormuş gibi değildi. Gayet kurallara uygun ve çok çok güzel oynadı. Şimdi yeni maçımız geldi. E dört ile başlayalım. Hemen E beş oynayalım. Merkeze karşı merkez kuralımız devam ediyor. At çıktı. Biz de at çıkalım arkadaşlar. Bir de at çıkalım. Bakın bütün hafif taşlarımı yani atlarımı, fillerimi uygun kare bulmaya çalışıyorum. F dört geldi. D altı yapayım. Kuralım değişmiyor bakın. Filimin önünü açtım ve filimin de çıktım. Merkeze geldim, piyonlarımı atlarım, fillerimi çıktım. Bundan sonra birazcık düşüneceğiz. Rakibin tehdidi var mı diye bakacağız. Bakın H üç oynadı. Şimdi ben fil H beş kaçarsam G dört var. Fil G altı kaçarsam F beş var ve filim düşüyor. Bu yüzden e, burada ya fili geri çekeceğim bu çapraz doğru ya da yiyeceğim. Ama yemek zorundayım. E, çünkü yoksa e, biraz sorun yaşatabilir bize. At D dört geldim. Ver vezir dedim. Ver çatal dedim. Bakalım vezir nereye oynayacak? Vezir D bir geri kaçtı rakip. Vezir D yedi oynayalım. <laughs> Bu arada rakipler gayet iyi oynuyor. Ee, güzel başladık yani. Hakikaten videolarımıza iyi bir giriş yaptık. Ee, bakalım ne olacak? Bu puan diliminden çıkabilecek miyiz? Ee, oldukça keyifli gözüküyor. Evet, yine uzun ok tercih edeceğim. Çünkü kısa ok atarsam e, rakip yani F beş, G dört, G beş bir saldırı yapabilir. Vezirini çıkıp uzun ok atabilir. Hiç oraya girmeyeceğim. Uzun ok daha güvenli geldi bana. At ilk geldi rakibimiz. Gayet güzel bir hamle. Son taşımızı da oyuna katalım kalemizi. Rakip bizi aldı. Fille yiyelim. Şimdi şah B sekiz oynamayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar şah B sekiz hamlesi gayet bu konularda ideal bir hamle oldu derken ver dedi fili. O yüzden fili kaçıyorum tabii ki. Şimdi burada şah B sekiz güzel bir hamle oldu. Çünkü hem piyonlarımı ortalıyorum, hem şahımı daha güvenli bölgeye gidiyorum, hem de olası bu çaprazdaki baskıdan kaçıyorum. O yüzden uzun ok atan oyuncular şah B sekiz genelde tercih ederler. Siz de maçlarınızda yapabilirsiniz. Şimdi buradaki file F yedi istiyor. Ee, güzel bir hamle ama file F, şimdi ben F dört düşündüm. File F yedi, kale yedi oynarım. Fili kaçarsa D beş oynarım. Buradaki baskıyı attığım gibi düşündüm. Herhalde o varyanta gireceğim ben. Bir tane aldım. O da aldı, enteresan. D beş oynayabilirim bu pozisyonda ama artık. D beş gayet sert bir hamle. Bakın rakip rok atmadığı için erkenden bir saldırı yapmaya çalışıyor ama e, kalemin e, şu an şahın altında olduğunu unutmayalım.
Ve buradan ciddi baskı üretiyorum. Ver diyorum buradaki piyonu. Buna da C altı oynayacağız tabii ki. Şimdi file baskımız var. Piyona baskımız var. Buradan bir baskımız var şaha doğru. Oldukça fazla hamlemiz bulunuyor. Bir tane yiyelim arkadaşlar. Biz yersek kale yeriz. Ver fili deriz. Ver fili, ver şahı. Birçok taşı aynı anda isteriz. Hatta mat hata var orada. Vezir D üçten sonra mat var galiba. Fil de bu çaprazdan ciddi bir kontrolü var derken bunu oynadı rakip. Yoksa kaybediyordu zaten. Onu gördü galiba. Bir tane daha alalım. İkinci piyonumuzu da kazanmış olalım. Ee, bu fil inanılmaz güçlü duruyor. Bir yerde belki at D beş gideceğim veya fil C yedi çekeceğim. Bu fili hakikaten şahın bakın e, kalelerini engelliyor. Bu yüzden ona bir çözüm bulacağız birazdan. Peki vezir C dört geldi. Şimdi ne yapabiliriz? Kale E dört sanki kuvvetli bir hamle. Çünkü bakın aynı yatayda bulunan taşlar var. Bu yüzden aynı yatayda bulunan taşları isteyelim arkadaşlar. Ver fili, ver veziri, ver fili gibi. Buradan bakış atalım. Bakalım rakip ne yapacak? Veziri kaçarsa fili alacağız. Veya bu veziri başka bir yere kaçarsa yine bu fili de alma ihtimalimiz var ama tabii ki kaçacağı yer B üç olacak. Başka çok bir hamlesi yok zaten. Vezirin kaçabileceği. Birazdan fil kazanacağız gibi. Vezir B üçe kale F dört alacağız derken bunu oynadı. Enteresan bir hamle. Hiç beklemiyordum. Yani kaleyi verdi aslında fili vermek yerine ama hala fili istemeye devam ediyorum derken bu hamle hesaplamış. Bu hamle de güzel. Ee, yani gerçekten <laughs> güzel bir hamle düşündüm rakip. Tabii ki yine aynı varyant oldu toplamında. Bir ara hamlemiz var mı? Bakayım şöyle bir ama. Herhalde yok ya. Gayet ideal bir değişim. Zaten at öndeyiz toplamda. Üstünümüz devam ediyor. Kalemi de F ikiye indim. Biliyorsun ikinci yataya inmek çok kuvvetli satrançta kaleleri. Ben de ikinci yataya indim. Fili boşa koydu. Hemen alalım. Ee, geldi. Filimizi de aktif hale getirelim. Şah çekelim arkadaşlar rakibimize. Buraya kaçtı. Çok riskli bir yere kaçtı ama şöyle bir şah daha çekelim. Ee, atı gelip atı buraya koysak e, güzel olacak. Neyse kale B iki alalım biz. Şimdi kale B bir isteyelim. Süremiz azalmış, şu an fark ettim. Evet, burada yani mat hata yapalım o zaman. At C üç ama gerçi kale F'yi de alacak. Neyse gerek yok. Bunu oynayayım bir tane. At G üç geleyim. Taş kazanayım arkadaşlar. Bu kaleyle de kaleyi alalım. Basitçe piyano toplayıp maçı kazanacağım. Bakın şöyle yapalım. Bunu alayım. Döneyim. Onu alamadık. Neyse şunu alalım. Yani öndeyken maç çok basitleşiyor bakın. Yeter ki öne geçelim satrançta. Ee, devamı biraz rahat olabiliyor. Peki geldim. Bunu da aldım. B beş sürdüm ve artık piyon süreceğim. Hatta şöyle yapayım.
Evet, bakın pre-move'larla oynuyoruz. Şah çekiyoruz, şah çekiyoruz ve merdiven matımızı yapıyoruz. Ya rakipler gayet iyi oynuyor hakikaten. Çok güzel. E dört sürelim. E beş oynadı, at F üç. Temel prensiplerimiz devam ediyor. At C üç. Filimizi B beş oynayalım. Aslında fil C dört de oynanabiliyor ama fil C dört hamlesinin at E dört, at E dört, D beş varyantı var. Biraz eşitliyor siyahlar. Bu yüzden dört atla fil B beş biraz daha iyi oluyor. Tabii ki fil C dört'te oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok sorun olmaz yani. Şu an açış teorisine bakmamıza gerek yok. Sadece taş gelişimine odaklanın. Merkez hakimiyetine odaklanın. Yani başka teorik şeylere bulaşmamıza gerek yok arkadaşlar. Belli puana kadar hiç gerek yok. Şimdi at F iki ve fil F iki tehditleri var. O yüzden rok atarak bakın kalem şu anda koruyor. Şahım koruyor. Bu yüzden e, şu anda rakip beni tabii ki yiyebilir ama yediği zaman geride kalacak biraz. Çünkü at file karşı kale piyon değişeceğiz. Fakat at fil oyuna daha erken girdiği için ve çok kuvvetli olduğu için şu anda oyunun erken aşaması özellikle bu değişim benim işime geliyor. Çünkü bakın rakip geliştiği taşlarını bana hediye etti, verdi. Ve şu anda benim üç taşım oyundayken rakibim bir taşı oyunda sadece. Bu yüzden gelişimde çok üstün kalıyorum. Ki açılıştaki en önemli şey zaten gelişim. Hatta oyundaki en önemli şeyden bir tanesi de gelişim. O yüzden ee, bu şekilde benim için iyi oldu. Şimdi E beşteki piyonu alırsam vezir H dört gelecek galiba. G üç yapacağım. Vezir F altı at F üç dönüyorum. Aslında çok sorun olmuyor ama yani alabilirim aslında E beş piyonunu. Rakip bana şu an veriyor. Hatta vezir H dört'e şah G bir bile oynayabilirim. Sorun yok yani. Tamam, bir tane alayım ben. Ee, alırsa da at B beş alırız. Sorun yok. Gayet iyi gözüküyor. Bir şey kaçırmadıysam. Ya vezir F altılara at F üç dönebiliyorum. O yüzden sorun yok. Vezir H dörtlere şah G bir oynayabiliyorum. Evet, burada at F üç düşünmüştük. Onu yapalım. Alınca da vezirle yeriz herhalde. Çok sorun yok. Evet. Piyon aldık arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Kaç puan olmuşuz? yedi yüz altmış altı olmuşuz. İki maça sekiz yüz puan olacağız gibi. Bakalım sekiz yüz puan olabilecek miyiz? dört maç sonunda yüz puan artıra artıra gideceğiz. Belli bir puan dilimine kadar arkadaşlar. Şimdi at dört çekeceğim muhtemelen. Vezir B altı şah çekerse. Şimdi at C yedi istiyorum. Çatal istiyorum. Rakip vezir B altı buldu. Hakikaten at D dört oynayalım. Araya kapatalım atımızı ki atımızı vermeyelim arkadaşlar. Rakip hem şahı istemişti hem atı istemişti. Atı araya kapattım. Şimdi bu hamleyi düşünüyorum ama bu hamlede çok sorun yok. Artık at F beş ile gidebilirim. Şimdi C dört sürerse fil üç oynarım yani. Bir problem olmuyor. Sadece rakip şah çekmiş oluyor ve iyi bir şah çekiş hamlesi değil aslında. Filmi tempolu gelişiyorum. B iki vermekten çekinmiyorum çünkü at D altı şahlar var, fil D dörtler var, D C dörtler var. Bir sürü hamle var o pozisyonda. Bu yüzden vezir B iki alması çok sorun değil. Ki bunu oynadı. Şimdi burada aslında fil D dört kuvvetli bence.
G yedi piyonuna baskı ve rakibin rokunu bozmak adına güzel bir hamle. Şimdi bizim bütün hafif taşlarımız şu anda çok anlamlı. Ağır taşlarımız oyuna girerse maçı çok rahat kazanacağız gibi. Böyle bir şey yaptı. Yani G yediyi alabilirim ama aslında almasam da rakip onu koruyamıyor da. Biraz taşla gelişebilirim. E, bunu da yiyebilirim mesela. Boşta piyon var. At H dört enteresan bir fikir. Bu da güzel fikre benziyor. Mesela at H dörde ne yapacak? Ee, G beşe belki gelebilir. Ama ona da at D altı falan. Ya çok da gerek yok ya. Ben bir tane sakince alayım. Vezir D üç oynayayım. Kale F bir oynayayım. Şah G bir oynayayım. Biraz pozisyonu geliştirelim. Bunu oynadı rakip. Ee, peki at G yedi almayı zorladı. Alalım. Çünkü onu alırsam fil F beş için uğraşacaktık. Gerek yok. Aldık arkadaşlar bir tane daha piyonumuzu. Fil şu anda atı destekliyor zaten. Ee, peki bu şekilde aldı. Ben de E piyonunu alacağım. Çünkü E hattından faydalanmak istiyorum. Ee, gayet E hattına gelebilecek ağır taşlarım var ve onlara girince arkadaşlar çok büyük rakibe tehlike yaratabilirim. Bu hamle görmüştüm ama at E altı aya ayağım var en kötü demiştim. Bir tane vezire iki şah çekelim. Rakibimizi biraz yoklayalım o pozisyon için. Ve devamında e, at E altı dönebilirim aslında. At E altı. At E altı gelelim. Zaten fille beni yiyemez. Vezir E altıdan sonra şah F sekiz fili gelirim. Mat atağına giriyor rakip. Şah G yedi oynarsa yine işte vezir E yedi ile başlayabilirim. Bunu oynadı. Kaleye desteğe katalım. Fille yerse artık piyonla yiyeceğiz. Evet, piyonla yiyeceğiz. Ve öndeyken taş değişik derken kaleyi de boşa verdi rakibimiz. Şah G yedi, vezir E yedi şah. Vezir F yedi, fil F altı var. Bunu geldi. Şimdi burada en kısa nasıl halledebiliriz olayları? Düşünüyorum şu anda. Aslında bir komik bir vezir kazancı gördüm. Ee, ama yok ya, gerek yok. Tamam, kaleye altı oynayayım. Kale F altı isteyeyim en basitinden. Vezir C iki yaparsa şah G üç bile oynarız herhalde ya. Çok sorun yok. Veya kale iki mi dönerim bilmiyorum. Tamam neyse hadi kale iki döndüm. Risk yapmayayım. Biraz böyle güzel varyant hesapladım size göstereyim diye ama e, ondan vazgeçtim sonra. Peki maç terk zaten. Çok öndeyiz. Devamında fil F altı alacaktım. Yani her şekilde vezir G yedi gelebilirdim. Bu piyona sürebilirdim. Mat yapacaktık rakip. Süresi doldu rakibimin. Ee, ve bu video serimizin son maçı yedi yüz puanla sekiz yüz puan çıkıyoruz arkadaşlar. E dört E beş, at F üç, at C altı, at C üç, at F altı, dört at devam ediyor. Fil C dört. Bakın şu varyantı size göstereyim. At E dört aldık. At E dörde D beş oynayacağım. Ee, bu C için eşitliyor aslında olayları. Gayet iyi bir varyant. Siz de deneyebilirsiniz. D çarpı E dört aldım. At E beşe tabii ki at E beş alacağım. Rakip atını boşa verdi aslında.
Bakalım hangi hamleyi tercih edecek. Şu an rakip at geride. Bunu yaptı. Fil D yedi oynayalım. Bakın öndeyken taş değişelim. Bu da temel prensiplerimizden bir tanesi olsun. Vezir çarpı D yedi aldım. At öndeyiz şu anda. Gayet üstün pozisyondayız. D dörde. Şimdi burada yine size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Rakibin hiç oynanmadığı bir piyon var. Hiç oynamamış bir piyonu. Oynanmayan bu piyon iki adım ileri geliyor ve bizim piyonumuzun yanına geliyor. Bu tarz durumlarda isterseniz geçerken alma hamlesi yapabiliyorsunuz. El pasantla geçiyor. Geçerken alma arkadaşlar. D dört sürülürse burada piyonla piyonu yiyebiliyorum. Rakibin hiç oynamadığı piyonu, benim ise yarı sahaya geçmiş bir piyonum var. Bakın şu anda rakibin sahasına girmiş, yarı sahaya geçmiş bir piyon var. Rakibin iki kare gelmesiyle bana ben sanki tek kare sürmüş gibi onu çapraz bir şekilde yiyorum ve bunun adı geçerken alma oluyor. Bu hamle çok önemli. Ee, özellikle satranca yeni başlayanlar bu hamlede çok zorlanıyorlar. Ee, ama bu hamleyi kaçırmamanız lazım. Bazen maç kazandırabiliyor. Bakın burada bize piyon kazandırdı. Bu yüzden bu önemli. Geçerken alma hamlesi. Bu konu hakkında biraz çalışmanızı öneririm sizlere. Satranca yeni başladıysanız. Şimdi burada at G altı çekebilirim. Gayet mantıklı bir hamle gözüküyor. Fili istiyorum. Atımı da güvenli bir kareye geldim. Gayet normal bir hamle. Fil G beş oynadı. Şimdi ne yapsak acaba? Bunu da yiyebilirim aslında. Çünkü öndeyim ve e, piyonu alsam alsa şah D'yi de alsam rokun bozulmasının şu an bir anlamı yok. Alayım bence. Almadı gerçi. Fil B dört. Şah çekelim, bir tane rakibi yoklayalım arkadaşlar. Rakibin roku belki bozulacak. Fil D'yi kapatırsa da çok taş değişeceğim ve oyun sonu zaten kazanç olacak. Kısa rok atalım. Gelişmeye devam ediyoruz. Rakip açık hatta geldi. Vezirimiz istedi. Güzel bir hamle. Vezir B beş şahla bu tehditten kurtulalım. Aynı zamanda rakibin korunmayan taşı olan fili de istemiş olduk. Şimdi fili alabilirim. Ama daha da tatlısı burada kale açmazda kaldı. Bu yüzden kaleye baskı yapabilirim. Tabi baskıyı kaleyle yapamıyorum çünkü fil bakıyor bana. E, at E beş oynayabilirim. Bu baskıyı bu şekilde arttırabilirim. E, filimi alsam atı gelip kaleye baskı yapsam onun konuda biraz kararsız kalsam da at E beşin daha iyi olduğunu düşünüyorum hala. O yüzden bu hamleyi tercih ettim. Rakibin açmazı aldığım kalesine baskı yapıyorum. Bir yandan fil de boştaydı. Ama bu varyant benim için daha iyi gibi gördüğüm için bunu oynamayı tercih ettim. Atımı geldim E beşe. Rakibin açmazlık kalesine ciddi baskı üretiyoruz bakın. Ve birazdan kaleye de kazanacağız.
Evet arkadaşlar. Video serimizin son maçı, ilk video yani video serimizin ilk videosunun son maçı olacak daha doğrusu. Evet, şimdi fil D iki geldi. Ee, yiyeyim onu bir tane. Vezir yiyecek zaten. Ve devamında bir tane daha baskı hamlesi geleceğim. Kalemle de geleceğim. Baskıya bakın ne kadar büyük baskı yapıyoruz. Açmazı aldık taşı ve açmazı taşı bakın. üç taşla baskı yaptık. Rakip en son kaçtı. Kaleyle aldık. E, yanlış bir yere kaçarsa son sıra matı istiyoruz arkadaşlar bakın. Rakibin son sırası çok zayıf çünkü. Gördüğünüz gibi şahın da hava deliği yok. Matlar çıkabilir. Bir tane vezir fedası yapsak mı? Buradan yapsak daha iyi. Çünkü buradan yaparsak alıp en son veziri kapatabiliyor. Buradan yapalım vezir fedasını. Bizi yerse buradan mat oluyor çünkü. Bakalım rakiple biraz uğraşalım. Ve bizi yedi arkadaşlar ve mat oldu. Bakın vezir fedalı matla bitirmiş olduk. Güzel bir şekilde yedi yüz puandan sekiz yüz puan çıktık. Dediğim gibi kanalımızda yedi yüz puanla iki bin beş yüz puana kadar rapid video serimiz var. Ben ara tatili fırsat bilerek kanalımıza yedi yüz puanla iki bin beş yüz puana blitz serisi yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Hızlı gitmeye çalışacağım. Ee, çok video çekmeye çalışacağım bu süreç sizin için. Hazır tatildeyken evde izlersiniz diye. Umarım sizler için faydalı olur. Ee, hepinize bu video serisinde iyi seyirler diliyorum. İlk videomuzu tamamlamış olduk. Önümüzdeki videoda sekiz yüz puandan devam edeceğiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.